Başkanım hoş geldiniz.
Ağır bir ölü var. Ee, bina e, ilk müdahale için altı dakika içerisinde gelmişiz. İlk müdahaleyi yapmışız. E, sonrasında e, şu anda enkaz kaldırma faaliyetine başladı. yüz kırk iki kişiyle müdahale olduk. otuzu zabıta, diğerleri itfaiye ve AKOM'dan olmak üzere. E, şu anda kontrol altında. Sonradan e, AFAD'la devreye girdi. E, biz de e, kontrol noktasında e, ekiplerle birlikte müdahaleye devam ediyoruz Sayın Başkanım.
dokuz kişi söyleniyor başkanım. Aslında içerideki sakinlerden bir tanesi o esnada dışarıdaymış ama telef, telefonu içeride olduğu için o da
Tesadüfen sigara içmek için çıkmış.
Üstü konut o zaman öyle mi?
içerideymiş.
Ee, ilk iki kat iş yeri, üstü iki kat konut başkanım. Dört katlı bina. Yan sekiz kırk üç.
Tam kaçta yıkıldı?
Yan tarafındaki e, yani şöyle kısmen e, zarar gören araç var.
Araçların üstüne de
Y T T aracında arka tarafından çarpma söz konusu. Yan tarafındaki bina da deprem riski nedeniyle boşaltılmış on beş gün önce.
Tamam.
Hemen yanındaki bina.
Biz teşekkür ederiz. Merhaba. Sayın Valim nasılsınız? Saygılar, sağ olun.
Ne haber abi? Arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
Geçmiş olsun hepimize.
Afet Yönetimi Genel Müdürü Kızılay.
Emeğinize sağlık.
Hoş geldiniz. Saygılar sunarız.
Memnun oldum. Sağ olun. Saygı bizden.
Saygılar sunarız.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Epey toparlandı herhalde değil mi? Kolay gelsin.
Evet, şeyin enkazı kaldırdılar.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Merhaba.
Evet, evet.
Tamam.
Sayın Başkanım, yan bina zararı olan bina, bu bina yıkılan bina. Şu sağdaki binada on sene önce yaptırılmış. Sağlam diyorlar ama tedbiren orayı da yıkılmış. Binanın da yıkılmasıyla ilgili e, belki bir talimatımız olursa Vali Bey'in o yönde görüşü var. Bir hafta içerisinde güvenlik nedeniyle yıkalım diye bir görüş oluştu. Muhtemelen enkaz kaldırıldıktan sonra yan binanın da yıkımına başlanacak yarın gibi.
Valla bence hazır orada yıkıldı.
Heh. Yani hazır bu adayı e, böyle bir tespit noktasına girmişken bir bu adaya bir hızlıca girelim.
Tamam.
Ve hızlıca yani hızlıca girelim, kontrolleri yapalım. E, valilikle de irtibatlı olarak e, hızlıca fırsat bu fırsat yıkım yani.
Hı hı. Tamam, tamam.
Yani yerleştireceğimiz evlerimiz var, şu var, bu var. Hızlı ama. Yani gidebildiğiniz kadar gidin şu adaya. Başkanımızın ekibi, siz, Sedat Bey, diğer arkadaşlar. Böyle hızlıca bir acil durum toplantısı yapın bugün.
Tamam.
Nasıl giriyorsunuz bir bakın. Olabildiğince nereye kadar gidebiliyorsanız kaç burada çıkacağı otuz kırk tane daire iş yeri. Ne çıkıyorsa çıksın, çok önemli değil. Sonra imar mimar ona ayrıca bakacağız. Tamam mı?
Hı hı.
Hızlı. Bugün acil bir şey planı alın burada. Aksiyon planı alın yani.
Başkanım hoş geldiniz.
Arkadaşlar biraz önden biraz bu tarafa doğru.
Eyvallah. Geçmiş olsun. Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Şöyle basıncı arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Oldu.
Geçmiş olsun. Evet. Kolay gelsin. İşinizi fazla engellemeyelim. Zaten e, vatandaşlarımız kurtarıldı.
Evet, arama kurtarma ile ilgili.
Yaralı var, işte ağır yaralı var.
Evet. Evet.
E, kayıplar, bir kaybımız var. E, sanırım e, Türkmen vatandaşı.
Evet. Arama kurtarma ile ilgili işlemlerimiz tamamlandı.
Evet.
Sağ olun.
Tamamlandı.
Allah razı olsun.
Evet. Evet. Hep beraber, hep beraber.
İtfaiyemiz de yanımızdaydı Sayın Başkanım.
Hep.
Şimdi enkaz kaldırma aşamasına şey yapacağız.
Evet. Allah beterinden korusun.
Amin. Amin.
Hızlıca diğer yerlere hızlıca bakmamız lazım.
Evet, evet, evet başkanım. Kendi kendine bina yıkılmış.
Öyle, öyle, öyle. Vahim durum yani.
Evet.
Zaten demiri, kolonu, etriyesi belli yani orada. Şey belli yani. Yok. Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi görevler. Sağ olun. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Hemşire, hemşire.
Orada?
Mali müşavirimden bir kat üstte de şey vardı.
Ya Allah korusun.
Evim vardı. Evet, yaşam üçgenine bıraktım kendimi. Oradan geri geri üçüncü kattaki ev sokağa direkt çıktım.
Ya.
Böyle bir şans.
Neyse yani büyük geçmiş olsun.
Bir anda oldu. Sağ olun başkanım. Ee, Küçükçekmece için e, kentsel dönüşüme başvuru yapmışlar ama iki yıl falan diyorlarmış herhalde burası için, Küçükçekmece için.
Büyük geçmiş. Vallahi yok öyle kentsel dönüşüm iki yılım iki yılı yok.
Ee,
Yani anlaşınca onu hemen girilecek yani.
yani bir bir, bir an önce olması
He? Yani kentsel dönüşüm öyle iki yılı yok. Yeter ki vatandaş kararlı olacak yani. Bizde, bizde de belli imkanlar var. Belediyemiz de destekliyor. Devletimizin de bazı katkıları var. Hepsi bir arada. Yani vatandaş da elini cebine koyacak. Olana olmayana kredi bulacağız. Bir şeyler bulacak. Yapacağız bu işi. Şimdi ben dedim yani arkadaşlar bugün acil eylem e, oturumu yapacaklar. Bütün o adayı bir çekip bir çözüm bulma gayreti içinde olacağız yani.
tamam. Bir de ben
İyi ki varsınız. Allah'a ısmarladık. Kolay gelsin hepinize.
Önümüzü açalım, müsaade edelim. Evet, devam ediyoruz efendim. Yürüyelim yavaşça.
Tamam.
Efendim çok geçmiş olsun.
Evet, teşekkürler.
İncelemelerin sonucu ne var? Sizden dinleyelim. Biraz daha.
Almamı ister misin?
Evet, teşekkürler. Bina e, bin dokuz yüz seksen sekiz ruhsatlı, e, altında iş yeri olan, üstünde e, konut olarak kullanılan bir bina. E, tabii ne yazık ki iki kata yakın diyebileceğimiz böyle bir buçuk kat gibi bir kaçak bina yapılmış ruhsatlı yapının üzerine. Tabii belediyenin e, kayıtlarında Küçükçekmece Belediye Başkanımızla da e, istişaresini yaptık. Herhangi bir şikayet, ihbar vesaire yok. Ama ne yazık ki kaçak bina yükü de olan bir yapı. E, tabii bin dokuz yüz seksen sekiz yılı olunca da o günün inşaat tekniğiyle ilgili zaten artık bütün kamuoyu ne kadar e, sıkıntılı yapıların yapıldığına dair yeterince bilgi sahibi ama orada da zaten kolon veya kiriş yapısını gördüğünüzde e, seksenli yetmişli yılların binalarının birçoğunda ne kadar niteliksiz bir işçilik e, ve malzeme kullanıldığı da ortaya çıkıyor. E, ne yazık ki bina kendiliğinden e, sabah sekiz kırk sularında yıkılıyor ve e, dokuz e, insanımız burada e, göçük altında kalıyor. Birini ne yazık ki kaybettik. E, sekiz vatandaşımızın ikisi e, ağır yaralı e, ama diğerleri daha e, Az e, yaralanmayla kurtulmuş durumda. Şu an tetkiklerimiz devam ediyor. E, yakın komşu binalarla ilgili de boşaltma işlemleri yapıldı. Hem Küçükçekmece Belediye'miz burada hem bizim ekiplerimiz burada. Az önce de Sayın Kaymakamımız ve Sayın Valimizle istişaremizi yaptık. E, olabildiğince hızlı ve pratik bir biçimde e, yakın çevresini de içine alan bir şekliyle e, Küçükçekmece Belediye'miz ve Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri bugün bir araya gelerek e, o bölgede tarama yapılmış alan var mı, yapılmamışsa hızlıca nasıl yaparız diye bugün itibariyle eyleme geçecek ve e, olabildiğince hızlı bir şekilde yakın çevre binalarının da fiziki durumları gözden geçirilerek gerekli işlemler yapılması noktasında kaymakamlığımız ve valiliğimizin de desteğiyle e, sıkı bir biçimde süreç takip edilecek. Günün sonunda deprem meselesi e, bizim kapımızda bekleyen ve gününü, saatini, saniyesini bile hesaplayamadığımız bir durumdayız. İstanbul'umuzun bu meselesi önemli bir meseledir. Bu meselenin çözümü de hep birlikte olabilmektir. Tek elden ve güçlü bir şekilde iradeyi ortaya koyan bir anlayışla süreci yönetebilmekten geçmektedir. Bu noktada daha önce de Şehircilik Bakanlığımızla görüşmelerimizde bunu beyan etmiştik. Gerçekten bunun ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi, kaymakamlığı, valiliği, bakanlığı diye bir kavram ya da ayrım yok. Tek başına ve bütün şekliyle irdelenmeli ve bir arada güçlü bir başkanlıkla, güçlü bir yapıyla İstanbul özelinde bunu söylüyorum. Marmara'ya da bir ölçü genişletilebilir. Orada hızlı kararların aldığı, hızlı aksiyonların aldığı, finansmanından sigortacılığına, bütün sektörlerin de içine katıldığı, inşaat sektörü, yapı sektörü bir biçimde yapılacak bir yapılanmayı biz sonuna kadar destekleyeceğimizi, kanuni altyapısının da e, müşterek bir biçimde olgunlaştığında bunun da sonuna kadar destekleyeceğimizi hem mevcut Şehircilik Bakanımıza hem daha önceki Şehircilik Bakanı'na iletmiş idim. E, ben hala İstanbul'un böyle bir çözüm yolculuğuyla başarıya kavuşabileceğine inanıyorum. Elbette her kurum elinden gelen her şeyi yapıyor. Her kurum. Hiç kimseyi aşağıda tutmuyorum. Büyükşehir, ilçe, belediyelerin tamamı, bakanlık, TOKİ, efendim KİPTAŞ, diğer kurumlar, ama bu bütüncül olduğu ve bütüncül şekilde yönetilebildiği, finansmanından diğer hususlara kadar güçlü bir şekilde ele aldığı, kanun altyapısının güçlü bir şekilde tariflendiği bir ortamda çözüm mümkün. E, aksi takdirde işte mahkeme kararı, iptaller, şunlar bunlar vesaire bir sürü hikaye anlatabiliriz ama meseleyi lütfen bu odağa taşıyalım.
Telefonla arkadaş.
E, siyaset üstüdür, partiler üstüdür. Öyle bir kurulun, öyle bir başkanlığın da siyaset üstü kurulmasının zemini olgunlaştırılabilir.
E, herkes oradan buradan konuşmaz. Tek salonda, tek mecliste, tek konseyde konuşur ve karar alırlar. İstanbul Deprem Başkanlığı, İstanbul Deprem Konseyi adı her neyse konulabilir. Çözüm buradan geçmektedir. Ben yine bu çağrımı yineliyorum. Elbette tekrar herkes emek veriyor. Herkesin emeğine sağlık ama yetmiyor İstanbul'da. Hala e, bina sayısı, sıkıntılı bina sayısı yüksek ve baktığımızda bu hızla gidersek biz kırk elli yılda bunu bitiremeyiz. E, ama depremin riski her geçen gün daha da artıyor. Meseleyi böyle bir şekilde çözüme kavuşturmamızı bu vesileyle tekrar sizin vasıtanızla duyurmuş olayım. Biz öyle bir oluşumun, öyle bir sürecin neferi oluruz. Ee, yine bakanlık bu işin amiri ve koordinatörü olur. Her birimiz orada bu işin e, paydaşı oluruz ve bu işi birlikte çözeriz diye e, duyurumu yapmak isterim. E, tekrar hayatını kaybeden bu arada Türkmenistan vatandaşı, e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalan ve yaralı olanlara acil şifalar diliyoruz. Arkadaşlarım farklı hastanelerden süreçleri takip ediyorlar. Burada itfaiye başta olmak üzere zabıtamız, AFAD, diğer birimler hepsi el ele kol kola bir çalışmayla hızlıca süreci toparladılar. Hepsinin emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.